Kanalımdan herkese merhaba. Bugünkü projemizde hasar görmüş bir sıvı altı kasa yerini değiştireceğiz ve bir T V prizi içerisine şarj aleti yerleştireceğiz. Görmüş olduğunuz gibi prizin altındaki kasa tamamen eskimiş ve prizin bacakları şu an tamamen beton kısmı içerisinde oturuyor ve burayı artık aşındırmış. Değişmesi gerekiyor kasa eski tip kasalardan. Biz bu işi yapmışken bir de bunun yanına ilaveten şöyle bir şey yapacağız. Hemen yan tarafa bir kasa yeri daha açacağız. Prizimizi yenileyeceğiz. Elimde de şöyle bir T V prizim var. Bu T V prizini tamamen iptal edip içerisine bir şarj aleti yerleştirmeyi düşünüyorum. Şu şekilde bir şarj aletini bunun içerisine yerleştirip artık sağda solda adaptör kaybolma derdine son vereceğiz. Daha önce başka projemizde bu şekilde bir dörtlü prizin içerisine şarj aleti yerleştirmiştik. Bu videoyu izlemek için hemen şu yukarıdaki linke tıklayarak bu videoya ulaşabilirsiniz.
Şu yandaki prizden faz ve nötr alacağımız kısım. Şu bizim siyah kablo nötrümüz. Direkt bağlayacağız. Yani adaptörü direkt geliyor şuradan. Şu kırmızı kablo, yani yandaki prizden çekeceğimiz kablo ise gördüğünüz gibi ilk önce anahtara geliyor. Anahtardan çıkıp tekrar adaptörün faz kısmına giriyor. Peki bu kabloyu niye bu kadar uzun bıraktınız derseniz, diyelim ki adaptörde bir sıkıntı oldu ya da siz e, topraklı prizde bir sıkıntı oldu, sökmeniz gerekecek. Eğer bu kablo kısa olsaydı, şimdi bakın ben iç kısımdan bunu ittiriyorum. Şu an prizi açtım. Gördüğünüz gibi size rahat bir çalışma ortamı sağlıyor. Yani hiçbir sıkıntı olmuyor. Yani sorun bunda olmayabilirdi. Şunda olabilirdi. Ama siz bu kabloyu kısa bıraksaydınız bunu çıkaramayacaktınız ve sizin için ciddi bir sıkıntı olacaktı. Evet, bağlantımı tamamladım. Kırmızıyı faza bağladım. Soketine yerleştirdim. Siyahı nötre bağladım. Toprağa herhangi bir şey bağlamadım. Şu an kasanın içerisine bunları yerleştiriyorum. Evet arkadaşlar, projemizi tamamladık. Yapması uzun sürdü açıkçası. İnce işleri çok fazlaydı. Ama ortaya gerçekten güzel bir şey çıktı. Gereksiz kısımlarda adaptöre elektrik gitmesin diye buraya bir de açma kapama düğmesi bıraktık. Aksi halde burada kötü bir görüntü oluşacaktı. Hem o görüntüyü kapatmış olduk, hem de buraya kullanışlı bir buton bıraktık. Gerçekten orijinal gibi oldu.
Umarım faydalı bir video olmuştur. Kanalımdaki diğer videoları izleyip bana destek olabilirsiniz. Benzer videoların devamı için videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.